Merhaba çocuklar. Bugün sizi harika bir yolculuğa çıkarıyoruz. Birlikte çiftlik hayvanlarını tanıyacağız. Çiftlikler, birçok farklı hayvanın birlikte yaşadığı harika yerlerdir. Bu yolculukta ineklerden tavuklara, atlardan koyunlara kadar çiftlikte yaşayan tüm sevimli dostlarımızı öğreneceğiz. Her birinin kendine özel yetenekleri, sesleri ve bize sunduğu faydaları var. Hangi hayvanlar süt verir? Hangileri gıt gıt gıdak diye ses çıkarır? Peki ya otların üzerinde koşmayı en çok kim sever? Hazır mısınız? Hadi çiftlik kapısını birlikte açalım ve hayvan dostlarımızla tanışalım. Bakalım hangi hayvan hangi sesi çıkarıyor? Eğlenirken öğrenmeye başlıyoruz. Hadi başlayalım, hazır mısınız? İnekler, çiftliklerin en tanıdık ve faydalı hayvanlarından biridir. Büyük ve güçlü gövdeleri, genellikle siyah beyaz ya da kahverengi tonlarında tüylü bir derileri vardır. Uzun kuyruklarıyla sinekleri kovalarlar ve bazılarının başında kısa boynuzlar bulunur. İnekler, otçul hayvanlardır. Çimen, saman ve yonca gibi bitkileri yemeyi çok severler. Ayrıca gün boyunca otlayarak karınlarını doyururlar. Onların 4 farklı midesi vardır, bu da yedikleri yiyecekleri iyice sindirmelerine yardımcı olur. İnekler mö mö diye ses çıkarır. Bu, diğer ineklerle iletişim kurmalarını sağlar. En önemli özelliklerinden biri, bize süt vermeleridir. Bu süt, yoğurt, peynir ve tereyağı gibi birçok besin yapmak için kullanılır. İşte bu yüzden inekler hem çok sevimli hem de çok faydalıdır. Koyunlar, çiftliklerin yumuşacık ve sevimli hayvanlarıdır. Onları genellikle beyaz, krem veya gri renklerde, kalın ve kabarık yünleriyle tanırız. Bazı koyunların başında küçük, kıvrık boynuzlar olabilir. Koyunlar da otçul hayvanlardır, yani ot, çimen ve saman gibi bitkilerle beslenirler. Günde saatlerce otlayarak karnını doyurmayı çok severler. Sakin ve dost canlısı bir yapıya sahiptirler, genellikle sürü halinde yaşarlar ve birbirlerinden pek uzaklaşmazlar. Koyunların çıkardığı sesi mutlaka bilirsiniz, me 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 diye seslenirler.
Koyunların yünleri bizim için çok değerlidir. Yün, kazak, atkı, halı gibi eşyalar yapmak için kullanılır. Ayrıca koyunlardan süt de elde edilir ve bu süt, peynir ve yoğurt yapımında kullanılır. İşte bu yüzden koyunlar, hem sevimli hem de çok faydalı çiftlik hayvanlarındandır. Keçiler, çiftliklerin zeki ve enerjik hayvanlarıdır. Onları ince uzun bacaklarından, çevik hareketlerinden ve genellikle iki yana doğru kıvrılmış boynuzlarından tanıyabilirsiniz. Tüyleri kısa veya uzun olabilir ve beyaz, kahverengi, siyah ya da alacalı renklere sahip olabilirler. Keçiler, otçul hayvanlardır, yani ot, yaprak, dallar ve çalılar gibi bitkileri yerler. Hatta diğer hayvanların ulaşamayacağı yüksek yerlere tırmanarak yiyecek bulma konusunda çok yeteneklidirler. Keçiler daha ince bir sesle me me diye ses çıkarır. Bu sesleriyle diğer keçilerle ve yavrularıyla iletişim kurarlar. Keçiler, sütleriyle ünlüdür. Keçi sütü, peynir ve yoğurt yapmak için çok faydalıdır. Bazı keçilerin tüylerinden kazak ve şal gibi yumuşak kumaşlar da yapılır. Zeki, meraklı ve eğlenceli olan keçiler, çiftliklere hareket ve neşe katar. Onları izlemek hem keyifli hem de öğreticidir. Tavuklar, çiftliklerde sıkça gördüğümüz küçük, kanatlı ve sevimli hayvanlardır. Tüyleri genellikle beyaz, kahverengi, siyah veya alacalı renklerde olur. Tavukların küçük tarak şeklinde bir baş süsü, ibik ve çenesinin altında sallanan kırmızı bir deri parçası, kulakçık bulunur. Tavuklar, tohumlar, tahıllar ve yeşilliklerle beslenir. Çiftliklerde yerde gezinerek gagalarıyla yiyecek aramayı çok severler. Tavukların çıkardığı sesi mutlaka bilirsiniz, gıt gıt gıdak diye seslenirler. Bu sesleri, diğer tavuklarla iletişim kurmak veya bir yumurta bıraktıklarında heyecanlarını göstermek için çıkarırlar. Tavuklar, her gün taze yumurta verir. Yumurtaları yemek için kullanılır ve birçok farklı yiyeceğin temel malzemesidir. Ayrıca tavukların eti de insanlar için önemli bir besin kaynağıdır. Tavuklar, sadece faydalı değil, aynı zamanda eğlenceli hayvanlardır. Horozlar, çiftliklerin en gösterişli ve dikkat çekici hayvanlarından biridir.
Tavukların erkek olanına horoz denir. Genellikle parlak ve renkli tüylere sahiptirler, kırmızı, altın sarısı, siyah ve yeşil tonlarındaki tüyleri güneş ışığında parlar. Horozların kafasında büyük, kırmızı bir ibik ve çenesinin altında kulakçık denen deri parçaları bulunur. Horozlar, sabahları çıkardıkları ürü sesiyle tanınır. Bu ötüşleriyle güne başlamayı haber verir ve çiftliğin diğer hayvanlarını uyandırır. Aynı zamanda sürüsünü korumak için çevresini gözlemleyerek tehditlere karşı dikkatli olur. Horozlar, tavuklarla birlikte yaşar ve çiftlik düzeninin bir parçasıdır. Yüksek sesle öterek çevredeki diğer horozlara varlıklarını duyururlar. Görkemli duruşları, cesur tavırları ve renkli tüyleriyle horozlar, çiftlik hayatının hem güzel hem de önemli bir parçasıdır. Atlar, çiftliklerin en asil ve güçlü hayvanlarından biridir. Uzun bacakları, zarif yapıları ve kaslı gövdeleriyle dikkat çekerler. Atların tüyleri düz ve parlak olup siyah, kahverengi, beyaz, doru, kızıl kahverengi gibi birçok farklı renkte olabilir. Uzun kuyrukları ve yeleleri genellikle güzelce taranır. Atlar otçul hayvanlardır. Çimen, saman, yulaf ve arpa gibi bitkilerle beslenirler. Güçlü dişleriyle yiyeceklerini kolayca çiğnerler. Atlar kişneme veya dıgıdık dıgıdık diye ses çıkarır. Kişnemeleriyle birbirleriyle veya insanlarla iletişim kurarlar. Çok hızlı koşabildikleri için geçmişte insanlar onları ulaşım, yük taşıma ve tarım işlerinde kullanmıştır. Atların en özel özelliklerinden biri, insanlara olan bağlılıkları ve zekalarıdır. Eğitim alarak binicilik, spor ve terapi gibi birçok alanda insanlara yardımcı olurlar. Asil duruşları ve zarif hareketleriyle atlar, çiftlik hayatının en sevilen ve hayranlık uyandıran hayvanlarından biridir. Eşekler, çiftliklerin çalışkan ve dayanıklı hayvanlarıdır. Genellikle kısa tüylü, gri, kahverengi ya da siyah renklidirler. Uzun kulakları ve kısık bir şekilde ay ay diye anılan meşhur anırma sesleriyle tanınırlar. Eşeklerin gövdeleri güçlüdür ve taşıma işlerinde çok etkilidir. Yük taşımada, tarlalarda çalışmada ve kısa mesafelerde ulaşımda insanlara uzun yıllardır yardımcı olmuşlardır. Eşekler otçul hayvanlardır. Çimen, ot, saman ve çalı gibi bitkilerle beslenirler. Sert bitkileri yiyebilme yetenekleri, onları zorlu yaşam koşullarına karşı dayanıklı kılar. Eşekler, sadık ve zeki hayvanlardır. İnatçı oldukları düşünülse de bu aslında dikkatli ve temkinli davranışlarından kaynaklanır.
Çiftlik hayatının sessiz kahramanlarından biri olan eşekler, hem dayanıklılıkları hem de sevimli görünümleriyle insanların sevgisini kazanmıştır. Ördekler, çiftliklerin neşeli ve sevimli su kuşlarıdır. Genellikle yuvarlak vücutları, kısa bacakları ve geniş kanatlarıyla tanınırlar. Tüyleri çoğunlukla beyaz, kahverengi ya da yeşilimsi olur ve parlak renkli tüylere sahip olabilirler. Özellikle ördeklerin gagaları geniş ve düz, ayakları ise palet gibi geniştir. Bu özellikleri onlara suyun içinde rahatça hareket etme yeteneği verir. Ördekler, suyu çok severler. Göllerde, nehirlerde veya çiftlikteki göletlerde yüzmek için zamanlarını suyun içinde geçirirler. Suya daldıklarında yüzeyde rahatça yüzebilirler. Ayrıca suyu dabbling yüzeyde besin arama yöntemiyle çok iyi kullanırlar. Ördeklerin çıkardığı ses vak vaktır. Bu ses, diğer ördeklerle iletişim kurmalarını sağlar ve bazen tehlike durumunda uyarı görevi görür. Ördekler otçul hayvanlardır, yani ot, sebzeler, böcekler ve küçük su bitkileri yerler. Ayrıca çiftlikteki diğer hayvanların yiyecek artıklarıyla da beslenebilirler. Ördekler, bazen yumurtladıklarında bu yumurtalar, insanlar tarafından alınarak yemek için kullanılır. Aynı zamanda ördeklerin etleri de farklı yemeklerde kullanılır. Eğlenceli davranışları, suyu sevmeleri ve sevimliliğiyle ördekler, çiftliklerdeki en neşeli hayvanlardan biridir. Kazlar, çiftliklerin büyük ve güçlü su kuşlarıdır. Genellikle beyaz, gri veya siyah renkte olabilirler, ancak en çok beyaz kazlar bilinir. Kazların uzun boyunları, geniş kanatları ve büyük, düz gagaları vardır. Ayakları ise suya uygun şekilde paletli, yani geniş ve düz yapıda olup onları suyun içinde rahatça yüzmelerini sağlar. Kazlar, suyu çok severler. Genellikle göletlerde, göllerde veya nehirlerde yaşarlar, ancak çiftliklerde de sıklıkla bulunurlar. Suya dalarak yiyecek ararlar ve bazen başlarını suya sokup dabbling yaparak yiyecekleri toplarlar. Kazların çıkardığı ses vak vak gibidir, ancak daha derin ve gürültülü bir tondadır. Bu ses, özellikle tehlike anlarında çevresindeki diğer kazları uyarmak için kullanılır. Kazlar, oldukça sosyal hayvanlardır ve büyük gruplar halinde yaşarlar. Kazlar otçul hayvanlardır, yani çimen, ot, tahıl ve bazı bitkileri yerler. Ayrıca bazı kaz türleri, çimenleri otlamak ve su kenarında yiyecek bulmak için tarlalarda da gezebilir.
Kazlar yumurtlayarak yumurtalarını bırakırlar, bu yumurtalar insanlar tarafından yenir. Kaz etleri de oldukça lezzetli ve çeşitli yemeklerde kullanılır. Kazlar, güçlü yapıları, gürültülü sesleri ve eğlenceli davranışlarıyla çiftlik hayatının eğlenceli hayvanlarından biridir. Kediler, evlerde ve çiftliklerde en sevilen evcil hayvanlardan biridir. Onlar, zarif vücutları, yumuşacık tüyleri ve kocaman gözleriyle dikkat çekerler. Kedilerin tüy renkleri çok çeşitlidir. Beyaz, siyah, gri, kahverengi, sarı ya da karışık renklerde olabilirler. Ayrıca bazılarının kısa, bazılarının ise uzun tüylü olması onları daha da farklı kılar. Kediler, etçil hayvanlardır, yani etle beslenirler. Avcılık içgüdüleri çok güçlüdür, bu yüzden küçük hayvanları avlama yetenekleri çok gelişmiştir. Kediler evdeki fareleri yakalayarak sahiplerine büyük fayda sağlarlar. Kedilerin çıkardığı ses miyav miyav'dır. Bu ses, kedilerin kendilerini ifade etmeleri, insanlarla iletişim kurmaları veya dikkat çekmeleri için kullanılır. Ayrıca kediler, hırlama ve mırlama gibi farklı sesler çıkararak duygularını belirtirler. Kediler çok bağımsız hayvanlardır. Kendi başlarına vakit geçirmeyi severler, ancak aynı zamanda sahiplerine çok bağlıdırlar. Yumuşak patileriyle etrafa nazikçe adımlar atarak dolaşırlar. Ayrıca temizliklerine çok özen gösterirler ve sürekli tüylerini yalarlar. Kediler, eğlenceli, sevimli ve sakin doğalarıyla evlerin ve çiftliklerin vazgeçilmez dostlarıdır. Köpekler, dünyadaki en eski evcil hayvanlardan biri olup insanlar için sadık dostlardır. Onların çeşitli ırkları, renkleri ve boyutları vardır. Küçük, sevimli cinslerden büyük, güçlü cinslere kadar çok farklı türleri bulunur. Köpeklerin genellikle yumuşak ve parlak tüyleri vardır. Bazıları kısa tüylü, bazıları ise uzun tüylüdür. Köpekler etçil hayvanlardır, ancak günümüzde çoğu köpek, sahiplerinden kuru mama veya evde yapılan yemekleri de yiyebilir. Yiyecekleri koklayarak bulma yetenekleri oldukça güçlüdür. Köpeklerin çıkardığı ses hav hav'tır. Bu ses, genellikle koruma içgüdülerinin bir parçası olarak çevreye uyarı verir ya da dikkat çekmek için kullanılır. Köpekler ayrıca mırlama, hırlama ve uluma gibi farklı sesler de çıkarabilirler. Köpekler, çok sosyal ve sadık hayvanlardır. İnsanlarla güçlü bağlar kurar, sahiplerine sevgi ve bağlılık gösterirler. Oyuncu, enerjik ve sadık yapılarıyla evlerin ve çiftliklerin vazgeçilmez dostlarıdır.
Köpekler, sahiplerine her zaman yardımcı olmak için hazırdırlar, onları yalnız bırakmazlar ve daima korumak isterler. Köpeklerin eğitilmesi oldukça kolaydır ve bu nedenle çeşitli görevlerde, özellikle güvenlik, terapi, rehberlik ve avcılık gibi alanlarda kullanılırlar. Köpekler, güvenilir arkadaşlar, eğlenceli oyun arkadaşları ve sevgi dolu dostlardır.